Bismillah her hayrın başıdır. Besmele ile başlanmayan önemli işler başarıya ulaşamaz. Hazreti Peygamber'in arkadaşlarından Huzeyfe anlatıyor. Bir gün Hazreti Peygamberle birlikteydik. Önümüzde bir sofra kuruldu. Hazreti Peygamber'den önce yemeğe başlamazdık. Onun yemeğe başlamasını beklerken küçük bir kız çocuğu sofraya oturdu. Peygamberimizin başlamasını beklemeden acele ile elini yemeğe uzattı. Sevgili Peygamberimiz küçük kızın elinden tuttu, yemesini engelledi. Sonra çölde yaşayan köylü bir adam geldi. O da aceleyle elini yemeğe uzattı. Sevgili Peygamberimiz onun da elinden tuttu ve bizlere şunları söyledi. Şeytan Allah'ın adı söylenilmeden yenen yemeğe ortak olur. Şeytan yemeğimize ortak olmak için bu küçük kızı getirdi. Ben onun elinden tuttum. Sonra şu köylüyü getirip onunla yemeğe ortak olmak istedi. Ben köylünün de elinden tuttum. Şeytanın yemesini engelledim. Sevgili Peygamberimiz bunları söyledikten sonra Bismillahirrahmanirrahim diyerek besmele çekti ve yemeğe başladı. Biz de yemeğe başladık. Yemeğe Bismillahirrahmanirrahim ile başlamalı. Sağ elimizle ve önümüzden yemeliyiz. Yemekten önce ve sonra mutlaka ellerimizi yıkamalıyız. Besmele yemeğe bereket katmakta, yiyenlerin doymalarına katkıda bulunmaktadır. Besmele çekilmeyince yemeğe şeytan ortak olmakta, yemeğin bereketi kaçmaktadır.